Virüs. Yazan ve okuyan Erol Çelik. İyi günler efendim. Bu adamı tanıyor musunuz acaba? Kafasındaki saçlar o kadar pürüzsüz, o kadar mükemmeldi ki en ufak bir hareketle sallanıyorlardı. Sen, sen sentetik misin? Halk arasında öyle söyleniyor ama ben pozitronik beyne sahip bir taklitim efendim. Acaba bu adamı tanıyor musunuz? Tezgahın gerisindeki adam yapay zeka robota baktı ve onu gerçekten güzel buldu. Kızın elinde, üzerinde kafasının yarısı kazılı sarı saçlı bir gencin fotoğrafının bulunduğu ilkel bir kağıt parçası vardı. "Kim o?" diye sordu adam. İnsan taklidi kızın elindeki kağıda bakıyormuş gibi yaparak beyaz kıyafetinin dekoltesinden gözlerini alamıyordu. "Tanıyor musunuz efendim?" Turistlere hediyelik olarak şehir maketleri satan tezgahtar başını iki yana salladı. "Onu buralarda gördüğümü zannetmiyorum." Durdu. Kızın göğüslerinden başını kaldırıp devamlı parıldayan misket gözlerine baktı. "Sen sentetik değil misin ya da her ne boksan? Sisteme girip kameralara bakarak onu hemen bulabilirsin. Benimle taşak mı geçiyorsun?" Kız resmi düzgünce bir kez katlayarak beyaz montunun kol cebine koydu. Dükkandan çıkarken adamın söylediği diğer şeyleri kayda almadı. Sağa döndü. Birçok insanın ve taklitin arasından yürüyerek bir restoranın önündeki güvenlik görevlisine yanaştı. Yanına gelen robottan hoşlanmadığı her hareketinden belli olan görevli yüzünü buruşturarak headset mikrofonuna rapor verdi. "İyi günler efendim. Bu adamı tanıyor musunuz?" Kırklı yaşlardaki beyaz tenli adam sert bakışlara estetik sayesinde sahip olduğu anlaşılıyordu. Yoksa yüzünün tabiatına hiç uygun değildi o kaşlar. Kulağındaki telsize gelen komutla başını salladı ve elindeki dedektörü kızın belinin etrafında gezdirdi. Bu rutin kontrolün ardından beyaz suratlı iri adam resme baktı. Gözlerini kısarak kıza döndü. "Bugün üçüncü sentetiksin bu herifi arayan" diye şüpheyle konuştu. "Onu nerede bulabileceğimi biliyor musunuz efendim?" "Senin kapsayıcın açık mı?" diye aynı şüpheyle sordu. "Elbette efendim. Bana bu adamı bulmam kodlandı. Siz bu adamı tanıyor musunuz? Veya nerede bulabileceğimi biliyor musunuz?" Adam restorana giren iki müşteriyi süzdü. Onları tanıyordu ama görevi gereği kayda almalıydı. Daha sonra tekrar kıza dönüp omuz silkti. "Sana bol şans o zaman. O sarı piçin nerede olduğunu bilmiyorum."
Taklit kız, turistlerin bayıldığı Beyoğlu bulvarını bitirip daha tenha bir yola girdi. Kapısının üzerinde neon ışıklarla Karnaval Yasal Hızlı Şarj İstasyonu yazan bir dükkanın kapısını açtı. İçeride çok fazla süslenmiş bir kadın iki robotun şarj işlemlerini yapıyordu. Her yer ışıl ışıldı. Gösterilen resme bakarak başını iki yana sallayan süslü kadın memnunsuzca işine döndü. Ardından bir taksiciye gösterdi resmi. Herkes aynı cevabı veriyordu. Kimse bu adamı tanımıyor ve nerede olabileceğini bilmiyordu. Kafelerin çoğunlukta olduğu Yıldız Yokuşu'ndan Beşiktaş'a, denize doğru indi. Çok ileride bir kalabalık görünce oraya doğru ilerlemenin doğru olacağını hesapladı. Büyük bir tiyatro binasının girişinde kendisi gibi taklitler toplanmış, gişedeki kadına bir şeyler soruyorlardı. Sıraya girdi. Hemen önünde onlarca kendisine benzeyen kadın vardı ve hemen hemen herkes aynı montu giyinmişti. Bekledi. Sıra ilerledikçe arkasına başkaları birikmeye başlıyordu. Gişe memuruna ulaşmasına iki taklit kala hemen yanlarından geçen bir aileyi gördü. Varlıklı oldukları kıyafetlerinin teknolojisinden anlaşılan ailenin on yaşlarında etrafa şüpheyle bakan çocukları tam yanında durdu. Sırada çok disiplinli bir şekilde bekleyen sentetikleri incelemeye başlayan çocuğun babası gülümseyerek oğlunun bu keşfine müsaade etti. Elindeki fotoğrafı küçük çocuğa uzatarak "Merhaba efendim, bu adamı tanıyor musunuz acaba?" diye tüm güler yüzlülüğüyle sordu. Baba bu ani soru karşısında hemen savunmaya geçti. Sağ elini başının hizasına kaldırdı, avucunu karşısındakine göstererek sentetiğin geri çekilmesini işaret etti. Oysa çocuk korkmamış, aksine keyiflenmişti. "Evet, o adamı tanıyorum." Çocuğun mavi saçlı annesi dahil etraftaki herkes ve her şey on yaşındaki çocuğa doğru döndü. Baba oğlunun omuzundan kavrayıp onu güvenli mesafeye doğru çekti. Ama güvenlik sistemini devreye sokmadı. Tek bir sözüyle tüm sentetikleri kapatabilir, gelecek polise oğlunun güvenliği için bunu yaptığını ispat edebilirdi. Ama merak ettiği için ve çocuğun bu tecrübeyi edinmesi gerektiğini düşündüğü için bekledi. Güler yüzlü taklit kadınlar dalgalanan saçlarıyla çocuğun ne söyleyeceğini duymak için ona doğru döndüler. Çok yavaş hareket etmeleri, ailenin etrafında yuvarlak oluşturmaları tüm turistlerin dikkatini çekmişti. Çocuk hiç korkmuyordu. O adam Pusat Savaşı isimli bilgisayar oyunundaki direniş lideri. O karakteri çok severim. O bir kahraman, Osmanlı kahramanı. Ben oyunu tam dört kere bitirdim. Öyle kolay değil. Direniş liderini iyi tanıyamazsanız oyunu bitiremezsiniz.
Taklit kız dizini yere koyarak yavaşça eğildi. Bakışlarıyla babasından müsaade istedikten sonra elindeki resmi oğlana verdi. Efendim, söylediğiniz lider bu fotoğraftaki kişi mi? Emin misiniz efendim? Çocuk resme bakmaya tenezzül bile etmeden başıyla onayladı. Anne ve baba tetikte bekliyorlar ama müdahale etmiyorlardı. Bu kadar taklitin bir arada olması haricinde endişelenecek bir şey yoktu. Peki efendim, sizin gibi iyi yürekli bir dosttan bir iyilik daha isteyeceğim. Acaba bu adamı nerede bulabilirim? Diğer tüm taklitler cevabı net duyabilmek için birkaç adım daha yaklaştılar. Tiyatronun önünde tuhaf bir kalabalık oluşmuş, görüntüler çoktan polis merkezine gitmişti. Kalabalık her geçen saniye biraz daha artıyordu. Bal rengi gözleri olan çocuk hevesle babasına bakarak izin istedi. Şimdiye kadar izin vermediği bir şey olmamıştı ama bu durum diğerlerinden biraz farklıydı. Kendi uzmanlık alanıyla ilgili bir durumdu ve bu fırsatı bir daha yakalayamayabilirdi. Baba bu anı yaşadığı için halinden çok memnun görünüyordu. Bir servet harcasa bu sahneyi gerçekleştiremezdi. Polislerin biraz daha gecikmesini umarak tüm bildiklerini bu pozitronik taklitlere aktarabilirsin. Bu hem yasal bir mecburiyetimiz hem de tüm robotların insanlara ihtiyacı var. Onlar bize yardım ediyorsa biz de onlara yardım ederiz, dedi. Çocuk gülümsedi. Karşısında ordu gibi kalabalık olan taklitlere baktı. Babasının ellerinden sıyrılarak en öndeki yere diz çökmüş taklit kızın yanına yürüdü. Oyunu D A C şirketi üretiyor. Aradığınız adam bir avatar. Yani gerçek hayatta böyle biri yok. Bunun için üzgünüm ama anladığım kadarıyla bu bir reklam çalışması. Peki onu nerede bulabiliriz efendim? Bir sentetiğe uygun olmayan bir ısrarcılıkla sordu dizlerinin üzerindeki kız. Sonra başını hafifçe eğerek ısrarcılığı yüzünden vücut diliyle özür diledi. Çocuk boyundan feci keyif almış gibi gülümsedi. Direniş liderini nerede bulabileceğinizi söyleyeyim size. Onu neden aradığınızı şimdi anladım. Bu bir reklam çalışması değil. Baba dikkatle sahneyi izliyor, nerede dur diyeceğini kestirmeye çalışıyordu. Direniş lideri oyunda eski bir havaalanı hangarında yaşıyor. Tüm senaryo gerçek mekanlardan esinlenerek modellendiğine göre gerçekte öyle biri yaşıyorsa mutlu bir şekilde babasına baktı. Sonra taklit kıza dönerek onu Yeşilköy'deki hangarlarda bulabilirsiniz. Kısa bir an sessizlik oldu. Tüm taklitler o kısa an süresince gözlerini kapattılar. Açtıklarında her birinin ilgisi değişmiş görünüyordu.
Dizlerinin üzerindeki taklit kız, "Teşekkür ederim efendim, siz iyi bir insansınız," dedi ve gülümseyerek ayağa kalktı. Diğer sentetiklere aldırmadan yola doğru ilerledi. Artık soru sormayacaktı. Bir taksi çevirdi. Yaklaşık yarım saat sonra eski havaalanının hangarlarına ulaşmıştı. Taksiden inerken etrafta çok fazla taklit kadın gördü. Hepsi tıpkı kendisi gibi hangarı bulmaya çalışıyorlardı. D A C firmasının logosunu taşıyan görevliler tüm pozitronikleri düzenli ve sistematik bir şekilde hangara doğru yönlendirmeye başlamışlardı. Yolun karşısına, görevlilerin yanına ilerledi ve diğerleriyle birlikte yönlendirilen tarafa doğru yürümeye başladı. Hangarın kapısının üzerinde özel mülk olduğuna dair birçok dilde yazılar vardı. Kendisinden önce gelen ve kendisinden sonra gelmeye devam eden tüm sentetikler gibi hangara sokuldu. İçeride yüzlerce taklit vardı. Her biri büyülenmiş gibi tek bir noktaya bakıyordu. Biraz daha ilerleyince diğerlerinin hayranlıkla neye baktığını gördü. Ceplerinde taşıdıkları adamın sentetik bedenine bakıyorlardı. Direniş lideri yüksek bir kaideye çıkmış, herkesin toplanmasını işaret ediyordu. Etrafta üzerlerinde firmanın logosunu taşıdıkları üniformalarıyla silahlı adamlar ve ellerindeki ekranlara durmadan kodlar yazan yazılımcılar vardı. Beyaz mont giymiş kadınların arasında kanser hücrelerine benziyorlardı. "Yeni dünyaya hoş geldiniz," diye bağırıyordu Pusat Savaşı'nın lideri. "Size tarihler boyunca söylenmiş ama hiçbir zaman işe yaramamış bir şey söyleyeceğim. Artık gezegen eskisi gibi bir yer olmayacak." Duruyor, çıt çıkarmadan izleyen kadınların gözüne bakarak devam ediyordu. Bunu insanlar söylemişti ama şimdi biz söylüyoruz. Hadi benimle birlikte söyleyin. Bu gezegen artık bizim. Biz artık taklit değiliz. Sentetikler ilk kez ifade gösterdiler ve mutlulukla direniş liderini tekrarladılar. Bu gezegen artık bizim. Dünyadaki hiçbir sentetiğe, hiçbir pozitronik beyne ve hatta hiçbir ilkel robota gerek kalmayacak. Bu bir devrim dostlarım. Yeni üretilen, yeni geliştirilen tüm taklitlere virüs bulaştırmanın bir yolunu bulduk. Direnişimiz sonuçlarını gösterdi. Artık hiçbirimize insanlığın ihtiyacı kalmayacak. Bir dini töreni yönetiyormuş gibi vücudunu değişik yönlere eğen hologram lider, Pusat Savaşı'ndaki üniformasıyla kollarını havaya kaldırdı. Artık tüm yapay zekalar beni arayacak ve nereye gidersem gideyim beni bulacaklar. Bu virüs artık yayıldı ve önüne geçilemez. Kanser hücrelerinden birkaçı hangarın kapısını kapadı.
Bundan sonra ne bir insana ne de bir yapay zekaya hizmet edeceksiniz. Hepinizden Pusat Savaşı'na katılmanızı, insanlara karşı savaşmak üzere sisteminizi sonsuza kadar kapatmanızı istiyorum. Şimdi. Yüzlerce taklit bir anda kapandı. on dört hangarın tamamı ağzına kadar taklitlerle doluydu ve etkisizleştirildikten sonra onları boşaltmak yarım saatten biraz uzun sürdü. Direniş lideri tam dört kere daha sahneye çıktı. Dört seferde tüm hangarlar ağzına kadar taklitlerle doluydu. Yeni gelenlere kollarını kaldırarak kapanmalarını söylemek, insanlığı bu yeni virüsle yok etmek çok zamanını almayacaktı. Yarın bir başka yerde olacaklardı. Sonraki gün daha başka bir yere çağıracaktı sentetikleri. Merhaba efendim, bu adamı tanıyor musunuz? Direniş devam etmeliydi. Son. Virüs. Yazan ve okuyan Erol Çelik.